Dört bölümden oluşuyor sunumun. Bunlar zaten bildiğimiz başlıklar. Neden public key kriptografi kuantum saldırılara karşı zayıf oluyor? Shor algoritması çıkıyor ve number theoretic problemleri kırıyor. Bunun sonrasında post-quantum kriptografi çalışma alanı ortaya çıkıyor. 6 tane temel başlıkta bunları toplayabiliyoruz. Multivariate kriptografi bunlardan bir tanesi. Diğerleri lattice-based, hash-based, code-based, supersingular elliptic curve isogeny based ve mevcut simetrik anahtarlı şifreleme sistemlerinin güçlendirilmesine yönelik çalışmalar yürütülüyor. Bununla ilgili NIST'in yarışmasında ilk aşamada 69 tane aday vardı ve bu adayların 9 tanesi multivariate algoritmaydı. Ocak 2019'da ikinci round açıklandığı zaman yalnızca geriye 4 tane multivariate algoritma kaldı. Ve en son bu sene Temmuz ayında açıklanan round 3 finalistleri içerisinde ise 2 tane algoritma var. Ve bu ikisi de yalnızca imzalama kategorisi altında yer alıyor. Bunların isimleri Rainbow ve GAMS. İmzalama alanından bahsetmek gerekirse 3 tane finalist, 3 tane de alternatif aday seçildi. Finalistlerden 2 tanesi lattice based olan Crystals, Dilithium ve Falcon. Üçüncüsü de farklı bir sistem olsun denilerek Rainbow seçilmiş. Alternatif olarak da bir tane multivariate sistem olarak GAMS algoritması, Zero Knowledge Proof'lara dayalı Picnic algoritması, bir de hash-based olarak Sphinx Plus algoritması yer alıyor. NIST'in yayınladığı bu karşılaşma dokümanına baktığımız zaman Rainbow'un finalist olması, GAMS'in alternatif olmasının çok bir dayanağı yok. Yani her an bunların yerleri değiştirilebilir. Ve Rainbow'un finalist olmasının sebebi, olur da bu esnada lattice based'lerde bir tane problem çıkarsa yedek olarak farklı bir sistemden elimizde algoritma hazır bulunsun. Buradaki en büyük sorun multivariate public key kripto sistemlerde anahtar boyutunun çok çok büyük olması diğer sistemlere göre. Her ne kadar imza boyutları, imzalama süreleri ve verification süreleri hızlı olsa da büyük anahtar boyutu günlük hayatta SSL gibi ya da low end device'larda kullanılmasına engel oluyor. Daha çok bunları biz anahtar değişimini çok sık gerektirmeyen offline imzalama işlemleri gibi sistemlerde kullanabiliriz. Zaten sunumun ilerisinde de bundan bahsetmeyi planlıyorum. Bu şekilde offline imzalama verification işlemini yapabileceğimiz bir imzalama algoritması. Çok üstten yüzeysel bakmak gerekirse multivariate kriptografide encryption için elimizde bir tane public anahtarımız var. Öyle ki bu public anahtar m tane polinomdan oluşuyor ve bu polinomun n tane değişken içeriyor. Eğer bir kişi elindeki dokümanı, veriyi imzalamak istiyorsa doğrudan bu polinomlar içerisinde evaluate ederek en son ciphertext'i elde edecektir.
Decryption işlemi de bunun tam tersi olacak. Eldeki public anahtarın tersi gerekiyor ve bu ters polinomun içerisine ciphertext'i koyduğumuz zaman doğrudan plain text'i elde ediyor olacağız. Bu işlemi tersinden yapacak olursak da imzalama işlemini yapmış oluyoruz. Elimizdeki public key'in tersi olan bir tane public inverse fonksiyonumuz var. Trapdoor fonksiyon. İmzalamak istediğimiz verinin hash'ini burada evaluate ettiğimiz zaman signature elde ediyoruz. Ve doğrulama yapmak isteyen kişi de karşı tarafın public anahtarı olduğu için imzayı burada evaluate ettiği zaman karşısına imzalanmak istenen dokümanın hash'ini elde ediyor olacak. Daha derin bakmak gerekirse bu polinomlar nasıl polinomlar? Tamam, m tane multivariate polinomdan oluşuyor dedik. Structure'ı bu şekilde özetleyebiliriz. M tane elimizde, affedersiniz. Elimizde m tane polinom var. Bu polinomlar içerisinde n variable var ve bunlar kuadratik polinomlar. Tabi burada birçok assumption'ımız olacak. İlk assumption'ımız, çalıştığımız uzay sonlu bir uzay, finite field. Ve buradaki bizim central map'imiz Fm'den Fn'e bir tane polinom uzayı. Ve bu polinomlar kolay bir şekilde tersine döndürülebilir kuadratik polinomlardır. Ama bunu polinomu seçerken birkaç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başta bunun tersinin alınabilir olması gerekiyor ve bu structure'ı saklayabilmek için başına ve sonuna S ve T olarak iki tane Affine Linear Invertible Map ekliyoruz. Ve en son bizim public anahtarımız şurada görüldüğü üzere bu üç fonksiyonun bileşkesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada public anahtarımız P, gizli anahtarımız ise S, F ve T polinomları oluyor. Bu sistemin güvenliği MQ problemine dayanıyor. Öyle ki elimizde m tane multivariate polinom var ve öyle bir değişken seti bulmamız gerekiyor ki tamamını evaluate ettiğimiz zaman sonucu sıfır çıksın. Yani bu polinom sistemini, setini çözmemiz gerekiyor. Ve MQ problemin m ve n sayıları birbirine yakın olduğu zaman NP hard olduğu F2 uzayında ispatlanmıştır.
İmzayı oluşturmak içinse elimizde imzalanacak olan metnin hash'ini alıyoruz. Öyle ki hash f m, yani m değişkenli bir eleman finite field'da ve sırasıyla ST, FT ve T'de bileşke olarak terslerini aldığımız zaman signature sigma'mızı elde ediyoruz. Ve karşı taraf bunu doğrulamak istediği zaman T, S, F, T'nin bileşkesi olan açık anahtarda bunu evaluate ettiği zaman tekrar çıkan sonucu hash ile karşılaştırabilir ve imzanın doğruluğunu burada teyit edebilir. Başta da bahsettiğim üzere buradaki S ve T birer tane affine linear invertible map. Ve bizim buradaki asıl zorluk çıkaran kısım F'i nasıl seçeceğimiz. Burada karşımıza iki tane yöntem çıkıyor önerilen. Bir tanesi oil vinegar yöntemi, ötekisi de big field yöntemi. Unbalanced oil vinegar scheme yönteminde bu yöntem ilk, yanlış hatırlamıyorsam, 96'da Patarin tarafından önerildi ve 99'da Eurocrypt'te sunuldu. Oil vinegar'ın açılımı, yani Türkçe'ye çevirirsek zeytinyağı ve sirke olarak söyleyebiliriz. Birazdan bu ismin niye verildiğini daha net göreceğiz. Gene elimizde O adet polinomdan oluşan bir tane f fonksiyonumuz var. Buradaki ilk O adet variable'a oil variable'ları diyoruz. Sonraki V adet variable'a ise vinegar variable'ları diyoruz. Ve artık bizim polinomlarımızı bu şekilde construct ediyoruz. Öyle ki burada bakacak olursak oil ve vinegar var. Vinegar, vinegar. Sadece oil ve sadece vinegar. Bir de constant'ımız var. Elimizdeki bir tane quadratic map, çözülmesi zor. Bunun tersini almamız gerekiyor kolay bir şekilde. Bunu yapmak içinse vinegar variable'ların sabit olarak alıyoruz ve bunları sabit aldığımız zaman geriye kalan elimizde yalnızca oil variable'lardan oluşan lineer bir tane map olmak çok daha kolay. Ve burada görüleceği üzere sirke ile yağ karışmış oluyor. Sirke ile sirke karışıyor. Ama oil ve oil variable'ları birbirine karıştırmıyoruz. Bu sayede vinegar variable'ları constant aldığımız anda elimizdeki lineer f fonksiyonu kalıyor. Tabii burada V ve O parametrelerini seçerken dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer V parametresi O'dan küçük eşit olursa ya da O'dan çok çok büyük olursa güvenlik tehlikeye giriyor. Bunun için en uygun seçimler V'yi 2O ya da 3O olarak seçmek. Buna en iyi örnek 2005 yılında sunulmuş olan Rainbow algoritması. Şu anda NIST'in 3. roundunda finalist arasında.
Diğer bir yöntem ise ve Imai tarafından önerilmiş olan Big Field Construction'ı. Normalde bir önceki construction'da şu alttaki yapıyı kullanıyorduk. S inverse, F inverse ve T inverse'ü kullanarak imzalama yapıyorduk. Bunların bileşkesiyle de public anahtarımızı oluşturuyorduk. Buradaki fikir ise buradaki F'i kullanmak yerine şu bölümde bir tane n'inci dereceden field extension yaparak üst uzaya çıkmak ve orada bir mapping kullanmak. Bu bize neyi sağlıyor? Buradaki biz elemanları, n'inci dereceden extensionları F üzerinde n-dimensional bir vector space olarak tanımlayabiliriz ve bu şekilde işlemlerimizi gene vector space üzerinde yapmaya devam edebiliriz. Bunun örneği olarak da iki tane algoritma var. Bir tanesi GUI, ötekisi GAMESS algoritması. Round 1'de NIST'in yarışmasında her iki algoritma da devam ediyordu ama Round 2'de GUI devam edemedi. Sebebi büyük olasılıkla anahtar boyutunun ve imzalama süreçlerinin yavaşlığındandı. Ama şimdi bahsedeceğim GAMESS algoritması GUI'nin fikrini kullanarak devam ediyor. İsmi Great Multivariate Short Signature. Burada Quartz altyapısını kullanıyor ve GUI'den biraz yapısal olarak esinlenildiği görülüyor. Bu public ve private key'lerimiz F2 üzerinde ve burada birçok parametremiz var. DK, lambda, M, number of iterations, N, V. Gene burada Vinegar variables'ları görüyoruz. F fonksiyonunu tersini rahat alabilmemiz için. Ve delta. Public anahtarımız m tane polinomdan oluşuyor. Secret anahtarımız, gizli anahtarımız ise S ve T olmak üzere iki tane invertible matris ve F fonksiyonundan oluşuyor. Ve F fonksiyonu içerisinde X variable'ımız ve V adet Vinegar variable'ımız yer almaktadır. GAMESS algoritmasının iterasyonu her zaman 4 alınmıştır ve field F2'dir. 3 tane temel fonksiyonu var. Key Generation, Signature ve Verification. Key Generation sonucunda elimize açık ve gizli anahtar olmak üzere iki tane anahtar veriliyor. İmzalama aşamasında ise belli bir iterasyon sonrasında şu formatta bir imzamız elimize geliyor. İterasyonun başında S0 değeri 0 olarak başlıyor ve her iterasyon sonucunda ilerledikten sonra son iterasyondaki S0 değeri imzanın başına ekleniyor. Verification aşamasında ise bu iterasyon işlemleri tersine doğru gidiyor ve ilk başta S0 verilen değerli iterasyonun sonunda tekrar full zero çıkarsa imzamızın doğru olduğunu kabul ediyoruz. Aksi takdirde imza hatalı olmuş oluyor.
Burada ise Oil Vinegar yapısıyla oluşturulmuş Rainbow algoritması ve Big Field ile oluşturulmuş GUI ve GAMESS algoritmalarının aynı güvenlik seviyelerindeki açık anahtar, imza, imzalama zamanı ve imza doğrulama zamanlarını karşılaştırmasını görüyoruz. 1C, 3C ve 5C Rainbow algoritmasının 1, 3 ve 5. güvenlik seviyeleri. Burada baktığımız zaman <clears throat> GUI ve GAMESS algoritmalarının en büyük eksikliği public key size'ları. Normalde Rainbow'un public key 187 KB iken bunun 3 katı 4 katına çıkabiliyor. Sonraki güvenlik seviyelerinde gene aynı şekilde devam ediyor. Ama GAMESS algoritmasının en büyük artısı anahtar boyutunun, imza boyutunun çok küçük olması ve verification sürelerinin diğerlerine oranla inanılmaz derecede hızlı olması. Tabii buradaki karşılaştırmalar, özellikle imzalama sürelerine dikkat çekmek istiyorum. Rainbow algoritması ortalama 0.5 milisaniyede imzalamayı yaparken GAMESS algoritması 260 milisaniyede yapıyor. Yaklaşık olarak 500 katlık bir yavaşlık var. Diğerlerinde de durum aynı. 500 kat olduğunu söyleyebiliriz ortalamada. Ama bu referans implementasyona göre şimdi burada farklı bir tablo göstermek istiyorum. GAMESS algoritması round 2'den sonra iki farklı parametre ve bunlar da nispeten iyileştirmeler yapıyor. Normalde GAMES'in imzalama işlemi 6690 megacycle içerisinde yapılıyorken Red GAMES'te bu 17.6 megacycle'a düşüyor. Bu da yaklaşık olarak 300 kat bir iyileştirme olduğunu söyleyebiliriz. Bununla bitmiyor. Bu yaz yapılan yeni çalışmada native bir implementasyon <clears throat> yaparak MQSoft Library kullanıldı ve burada bu cycle'ları daha da iyileştirdiler. Normalde 17.6 olan Red Games'in imzalama cycle'ı 2.79 cycle'a düştü. Yani ilkinden bakacak olursak burada yaptığımız hesaba göre 260 milisaniye olan sistem artık bu 2.79 megacycle'a düştü. 3000 katlık bir iyileştirme var burada. Öyleyse buradaki imzalama süresini 0.2 milisaniyelere kadar düştüğünü ya da 0.5 milisaniyelere kadar düştüğünü söyleyebiliriz ve artık Rainbow'u imzalama hızı olarak yakalıyor. Verification süresinde daha iyiydi ve signature olarak daha iyi bir durumda. Yani teknik olarak kağıt üzerinde artık elimizde Rainbow'dan daha hızlı, daha küçük imza boyutuna sahip bir algoritma olduğunu söyleyebiliyoruz.
Aynı şekilde 192 ve 256 için de bir sonraki tabloya baktığımız zaman 2000 ve 1000 katlık iyileştirmeler olduğunu görebiliyoruz. Bu verification tarafında da aynı şekilde. Verification GAMES 128'de 29.1 megacycle iken artık 82 kilocycle'a düşüyor. Bu verification süresinde de kat ve kat hızlanmaya sebep oluyor. Sunumun başında da şunu belirtmiştim kısaca. Multivariate sistemler günlük hayatta imzalama algoritması olarak kullanılması için çok uygun değil. Bunun en büyük sebebi şu tabloda görüleceği üzere anahtar boyutları. Birinci güvenlik seviyesinde 352 kilobaytlık anahtardan bahsediyorken artık 5. güvenlik seviyesinde 3 megabaytlık public anahtarlardan bahsediyoruz. Bunların günlük hayatta anahtar değişiminde kullanılması özellikle internet üzerinde, network üzerinde büyük bir bandwidth oluşturacaktır ve yavaşlamaya sebep olacaktır. Özellikle bankacılık işlemlerini düşünecek olursak ya da güvenlik gerektiren işlemleri böyle bir gecikme, latency hoş karşılanmayacaktır. O yüzden bizim yöneldiğimiz konu bu sistemleri hangi offline imzalama aşamalarında kullanabiliriz? Burada karşımıza birden fazla sistem çıkıyor. Ring Signature Scheme, Blind Signature Scheme, bir de Threshold Signature Scheme. İlk olarak biz Ring Signature Scheme'ler üzerinde çalıştık. Buradaki olayımız nedir? T tane kullanıcıdan oluşan bir grubumuz var. Bunların içerisinden bir kişi mesajı grup adına imzalamak istiyor. Ama öyle ki bu imzanın doğrulamasını yapan kişi grup tarafından imzalandığını doğrulayabiliyor ama grupta kimin imzaladığını kimse çözemiyor. Anonimlik sabit kalıyor. Bu sistem ilk defa Rivest Shamir tarafından RSA tabanlı olarak sunuldu. Gene 3 tane temel yapısı var bu sistemin. Anahtar üretimi, imzalama ve verification adımları. Ve temel güvenlik seviyesi, temel güvenlik başlıkları bu sistemde anonymity and unforgeability. Anonymity kısmında grup içerisinden imzalama adımını kimin yaptığını ispatlayamıyoruz, gösteremiyoruz. Kimlik her zaman gizli kalıyor. Unforgeability ise grup dışından hiç kimse grup adına herhangi bir dokümanı imzalayamaz ya da imzalanmış olan bir dokümanı değiştiremez içeriğini. Bunun kullanım alanı ne olabilir? Özellikle gizli bir şekilde bir veriyi ifşa etmek istiyorsak, örneğin bir kamu kurumunda imza yetkisi olan bir grup var. O grup içerisinden bir kişi kolaylıkla dokümanı imzalayarak dışarıya çıkarttırabilir. Ama kimin imzaladığı hiçbir zaman ortaya çıkamaz. Gruptaki herkes zan altında kalır.
Bunun üstüne yapılan çalışmalar var. 2017 yılında Muhammed Said, Eman Muhammed ve Albert Petzold Rainbow üzerine bir çalışma yapıyor. Buradaki fonksiyon olarak Rainbow kullanıyorlar ve sonuçları yayınlıyorlar. 2018 yılında Sedat Akleylek Hocam ve Murat Cenk Hocam'la biz GUI tabanlı olarak bu sistem nasıl olur diye bakıyoruz. Çünkü GUI çok daha hızlı verification süreleri ve küçük imza boyutları bize veriyordu. Bu çalışmayı yaptık ve sonuçları Central European Conference on Cryptology 2018'de Slovakya'da sunduk. Ama işin kötü yanı sunumdan sonra NIST'in Round 2'sinde GUI algoritması elendi. Ve biz yolumuza devam etmek için diğer finalist olma yolunda devam eden algoritmalara baktık. Burada GAMESS algoritmasını gördük. GAMESS GUI'ye göre çok daha iyi sonuçlar veriyordu. Ve aynı çalışmayı, benzer bir çalışmayı daha yaptık. Ve bunun sonuçlarında ikinci Uluslararası Kriptoloji ve Uygulamaları Konferansı'nda sunduk. Peki bizim sistemde durum nasıl oluyor? Gene bir tane grubumuz var. T kişiden oluşan ve herkes burada GAMESS algoritmasına uygun anahtar çiftlerini üretiyorlar ve kendilerini de tutuyorlar. Gizli anahtarları, public anahtarlar yayınlanıyor. Burada grubun ana bir public anahtarı var. Bu tüm public anahtarların birbirine concatenate edilmiş hali. Bu noktada açık anahtarın boyutunun büyük olması durumun offline olarak çalışacağını gösteriyor. Herkes elindeki gizli anahtarı gizli tutuyor ve grup adına bir doküman imzalanmak istenildiği zaman ilk etapta mesajın hash'ini alıyoruz ve bakıyoruz burada hash'i n değişkenli bir vektör oluyor. Ardından gruptaki diğer kişiler adına imza boyutunda sahte imzalar üretiyoruz. Üretilen bu imzaları verification fonksiyonuna gerçekten verify etmek istiyormuşuz gibi sokarak S0 değerlerini elde ediyoruz. Buradaki S0 değerleri hepsi sıfırdan farklı çıkacak. Çünkü hiçbirisi gerçek imza olmadıkları için. Ve bizim elimizdeki hash değerinden çıkartıyoruz ve h prime değerini buluyoruz. Ve bu h prime değerini üretecek bir tane imza üretmek istiyoruz. Ürettikten sonra artık bizim imzamız sigma 1'den sigma t'ye kadar tüm imzalar olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunu karşı tarafla paylaşıyoruz dokümanla beraber.
Karşı taraf burada imzayı doğrulamak istediği zaman yapması gereken tek şey mesajın hash'ini almak, elimizdeki bütün imzaları verification fonksiyona sokup sonucunda çıkan S0 değerlerini birbiriyle toplamak ve H bar değerini bulmak. Eğer H bar ile H birbirini tutuyorsa diyebiliriz ki burada Ring Signature Scheme doğru bir şekilde çalışmıştır. Tutmuyorsa o zaman bir yanlışlık, bir hata olmuştur. Bu doküman bu grup tarafından imzalanmamıştır. Burada da ilk tabloya göre, referans implementasyona göre yapılan işlemleri görecek olursak 5 kişilik bir grup için en düşük güvenlik seviyesinde public anahtarımız 1.7 MB boyutunda oluyor. İmzamızsa 1.4 MB. Burada kötü olan kısım imzanın oluşturulma süresi. 260 milisaniye kadar sürüyor. Ama referans implementasyonla MQSoft implementasyon arasındaki farka baktığımız zaman 2000-3000 katlık bir iyileştirme olduğu orada görünüyordu. O zaman bu değer artık 0.5 milisaniyeye kadar ineceği görülüyor. Bu sayede gene çok daha iyi değerler elde etmiş oluyoruz. Ama kullanıcı sayısı arttıkça buna paralel olarak grup public key size'ı da artıyor. 50 kişilik bir grupta public anahtar boyutu 17 MB'a çıkıyor. Signature size'ımız 13 MB'a çıkıyor. Ama verification sürelerine bakacak olursak verification süreleri her zaman çok çok kısa. Biraz hızlı anlattım galiba. Toparlamak gerekecek olursa multivariate sistemlerin çok sağlam bir altyapısı var. Uzun yıllardır çalışılan sistemler bunlar. Kolay bir şekilde implement edilebiliyor. Çünkü Finite Field F2'de çalışıyor. Bunlar binary vector space olarak implement etmesi kolay. Ama günlük kullanım için anahtar boyutları çok uygun değil. Bu yüzden offline sistemlere yöneliyoruz. Ve NIST'in finalistlerine baktığımız zaman Rainbow ve Games algoritmalarını karşılaştıracak olursak yeni referans implementasyon dışındaki etkin implementasyona göre Games algoritması elimizdeki en hızlı, en küçük imza boyutlarına sahip multivariate kriptografik sistem olarak karşımıza çıkıyor. Sunumum bu kadar.